Merhabalar arkadaşlar. Üç ekranıma hoş geldiniz. Ben yine de işçiden geldiğim için böyleyim. Hadi bebeğimizi açalım.
Elif. Onun sesini kapatır mısın bir tane?
Ay.
Bebeği en son aç.
Tamam, bebeği en son açalım.
O bebek, onu en son açalım.
Şurada dursun.
Hı.
İlk önce şundan başlayacağım. Mor bir şapka.
Yoksa bize mor bebek mi?
Aa, en sevdiğim çıkmış ya.
Mor mu pembe mi acaba?
Bence mor.
Hadi bakalım.
Mor olsa da.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Aa, mor bir elbise.
Hmm.
Pembe galiba o. Bilmez bakın. Bebeğim hangisiyse ona göre. Aha. Aha. Bebeğimizde sıra arkadaşlar.
Hadi bakalım. Pembe.
Pembe çıkacak demiştim arkadaşlar.
Evet, Ela açmadan önce pembe çıkacak demişti.
Şimdi koyacağız.
Döndür bakayım bir önünü.
Şimdi suya batıracağız.
Atırın arkadaşlar. Bize suda renk değiştirenden de gelmiş. Bize soğuk suda renk değiştirenden gelmiş.
Tamam.
Çünkü çiçekli olunca.
Ver bir bebeğin yüzüne bakalım.
Sırada soğuk su.
Hadi al. Önce içindeki şeyi çıkar.
Bakalım hangisi çıkmış diye inceleyelim arkadaşlar.
Tamam.
Tabii ki de gösteriyorum. Hemen göstereceğim. Kıyafet şeyleri, modaları.
Şimdi şunu.
Bir de bundan çıktı arkadaşlar. Bakın, çünkü elbisesi,
Evet. İyi.
şapkası. Abi çıkar mısın oradan? Ve botları, ayna arkadaşlar. O zaman biz de soğuk suya geçelim artık. Ay.
Renk değiştiriyor. Soğuk su mu diyor. Bu arkadaşlar bakayım. Soğuk su.
Soğuk. Hı hı.
Sıcak suya da geçeceğiz.
Abi 2 dakika yardım etsin.
Abi yardım olduğuna gerekmiyor. Çalkala çalkala. Acaba ve böyle bir 5 dakika bekleyelim. Evet, zamanı gelmiştir acaba. Ay.
Ben abi.
Yok, abi yardımı gerekmiyor. Açtım.
Kalp ne var orada? Çiçek mi var?
Evet. Pembe olan.
Yaklaş bakalım. Hmm.
Şurada dursun.
Suyu bırak bir tane. Dökme dökme dökme.
Suyu şurada dursun. Tamam. Şimdi bebeğimizi giydirelim değil mi? İlk önce şöyle yukarı bebeğimizi.
Peçete versene oğlum.
Peçete varsa peçete alabilir miyim? Böyle kurulanacak ilk önce bebeğimiz.
O kadar yetmez anneciğim.
Yeter yeter. Merak etmeyin yeter. Ben çok az kullanıyorum. İlk önce bebeğimizi
Saçlarını kurula yeter annem.
tamam. Bebeğimizin her yeri ıslak anneciğim. Saçları diğeri gibi değil arkadaşlar. Sıcak suda renk değiştiriyor mu?
Hayır. Sıcak su soğuk su fark etmiyor.
Arkadaşlar benim bebeğim çok güzel olacak eminim. Saçlarını da tararız. Videodan sonra size fotoğrafını atarız. Her şeyden sonra. Pembe çıktı. Arkadaşlar ben demiştim pembe çıktı diye. Annem hayır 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 diyordu. Ama ben inat pembe sıktım. Demiştim arkadaşlar. İçinde ne olduğunu biliyorum. Biliyorum ben. Burada hangi renk görünüyorsa şurası o çıkacaktır. Saçları pembe gözüktüğü için pembe çıktı. Biraz şaşırdım. Montunu giydi bebeğimiz. Sonra şapkasını takmak istemiş. Şapkasını bir güzel de taktı. Botlarını giyiyor. Bot dedim. Ayakkabıları. Ay. Şapkası düştü arkadaşlar. Bir dakika bekleyin hemen. Geldim. Şapkasını aldım.
Şapkayı en son tak. Yine düşer.
Tamam. Şapkamız en son botumuzu giydiriyorduk. Evet. Bot demeye alışmışım. Ayakkabı giydik. Burasını yerinde giyiyoruz. Onu mor sanarsın. Mor değil. Pembe. Pembe sananlar doğru biliyor. Pembe diyenler abone olsun. Mor diyenlerse like atsın. Tamam. Abone ol, abone ol, abone ol. Ay. Evet. Ayakkabı giyildi. Ay. Bebeğimiz. Ama giyilmedi.
Eloş bebeğin en son halini göster.
Dur anne, en son öyle değil daha.
Kolu mu kalmış?
Evet, kolu kalmış. Evet, çıkartıp tam da kolunu
Kolunu diğer tarafa çevirsene.
çevirdim.
Bol değil arkadaşlar. Bol sananlar bol değil. Sama şuraya bebeğimize. Uzun yandı. Video çekmediğimiz için bundan iki tane çektik. Ve bebeğimizin son hali. Aa! Şapkasını bu sefer çok iyi takıyorum.
Tamam, göster bebeği hadi. Sonra bay bay diyelim arkadaşlara.
Durun. Bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlarım. Görüşürüz. Bay bay.